Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Öküzü'nden Mert. Ee, şimdi sizlere e, nasıl logo yapacağımızı göstereceğim. Gördüğünüz gibi benim bilgisayarımın, bir saniye, bilgisayarımın tam şurasında bir logo var. Oyun Öküzü yazıyor. Ee, şu anda ben kayıt yaptığım için kendim göremiyorum. Şimdi size o logoyu nasıl yapıldığını göstereceğim. Burayı siliyorsunuz. Buraya w w w nokta logomatik yazıyorsunuz. Matik nokta net yazıyorsunuz. Bu sayfaya giriyorsunuz. Karşınıza böyle bir yer çıkıyor. Gördüğünüz gibi logomatik nokta net'te <clears throat> şu reklamları kapatalım bir. Şimdi kapa. Logomatik'te buraya yazacağınız şeyi yazıyorsunuz. Örneğin yazalım. G G ya da şöyle olsun. G G Gamer ya da G G Game Over, G G Game Over yazdık. Bunu buradan logo yap diyorsunuz. Bu şekilde gösteriyor. G G Game Over. Buradan yazı türlerini belirleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şöyle logoya tıklıyorsunuz. G G Game Over. Ee, ondan sonra şöyle aşağı iniyorsunuz. Bu şekilde bizim logomuz. Logomuzun e, şekli. G G Game Over. Ee, yansıma burada gölge, saydam, ikon, ikonu sonra göstereyim. Ee, ondan sonra buradan renk seçebiliyorsunuz. Ee, nasıl desem, birinci renk siyah olsun. Logo yap diyorsunuz. Şimdi üstü siyah oluyor. Hemen ikinci rengi tıkladığınız zaman burayı da şöyle kırmızı yapalım. Logo yap. Ama o kırmızı daha önce kırmızı, şunu yap. Evet, bekliyoruz. G G Game Over. Bu üçüncü arka plan rengini de ayarlayabiliyorsunuz. Önemli olsun arka plan rengi. Mavi olsun. Ee, mavi pek iyi durmaz ama olsun, yapalım. Mavi zaten güzel durmadı. Siz buradan kendiniz belirleyebilirsiniz. Burada no color dediğiniz zaman olmuyor. Evet, bir saniye, şurada arka renkte şöyle beyaz yapalım yine. Şimdi formatta, e, hele hele şeyde, e, Bandicam'de şey istiyor. Formatın GIF yaparsanız olmuyor. P N G format istiyor. Yani desteklenmiş format istiyor. O yüzden P N G yap ayarını getiriyorsunuz. E, gölge falan buradan yansıma boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Burada ikona evet derseniz aşağıda bir sürü resim çıkacaktır. Buradan kendiniz seçebilirsiniz.
İstediğiniz gibi. Bu önün yukarı çıkalım, böyle daha aşağılara gidiyor. Buradan ikon aşağı yukarı, yukarıdaki aş, yukarıda mı aşağıda mı olsun, sağda solda boyutları. Örneğin ayı seçelim mi? Logo yap. Bakalım. Gördüğünüz gibi tam yanında ay oldu. Şu şekilde. Ya da ay yerine şunu yap. Logo yap diyelim. Bakalım. Bu şekilde oluyor. Buradan e, boyut orta büyük yapalım. En büyük ikon boyutu. Gördüğünüz gibi bu şekilde büyük oluyor. Buradan ikona hayır diyebilirsiniz. E, bu şekilde kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi bunu yaptım. Nasıl indireceğim bilgisayara? Bilgisayara sağ, buraya sağ tık yaparak resmi farklı kaydet diyorsunuz. Buradan masaüstü işte bu şekilde seçiyorsunuz. Kaydet dedikten sonra ben kaydetmeyeceğim. Kaydet dedikten sonra masaüstünüze gelecek. Masaüstünüze geldikten sonra da şöyle hemen Bandicam'e girip ayarlara tıklıyorsunuz. Ayarlardan pozisyonu belirliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Orada zaten şey çıkacak, şu şekilde göstereyim. Böyle masa üstüne tıklıyorsunuz. Aşağı doğru iniyorsunuz. Resminizi seçiyorsunuz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.